Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, değerli müminler, Yüce Rabbimiz eda ettiğimiz namazı, yaptığımız zikr-ü tesbihi dergâh-ı uluhiyetinde makbul eylesin. Bizi ve neslimizi namazı gereği üzere ikame eden, zat-ı uluhiyetini unutmadan bir hayat süren salih, sadık kullarından eylesin. Hazreti Hüdâyî'nin divanından okuyoruz. Allah adamlarının, ariflerin gönüllerine düşen o rahmet şebnemlerinden, feyizden, bereketten istifade etmeye çalışıyoruz. Yüce Rabbimiz ariflerimizi, Rabbani alimlerimizi aramızda daim eylesin. Bizlere de bol bol gereği gibi istifade lütfeylesin. Bugünkü nasibimizi okuyalım inşallah. Kuldan sana lâyık n'ola, âşık seni kande bula, meğer senden ihsân ola. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Sugrâ senin, kübrâ senin, Ûlâ senin, uhrâ senin, Dünyâ senin, ukbâ senin. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Nefse bizi ısmarlama, çiğnetme dert ile gama, İrgör sana yolda koma. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Ey lâ yezâlü lem yezel, kanı sana lâyık amel, abdin işi sehv zelel. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Koma Hüdâyî'yi garîb, vaslın ana eyle nasîb. Yessir merâmî yâ mücîb. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Evet, Hazretin demek ki gönlünün derinliklerinden ilahi rahmet denizine, kerem denizine yönelik bir niyazına şahit oluyoruz. Biz de onun ne istediyse biz de ondan isteriz ya Rabbi diyelim, değil mi? Ne istediyse biz de ondan isteriz ya Rabbi diyelim. İstemeyi bilmek de o da ayrı bir hünerdir. Herkes her duayı edemez. Daha doğrusu her gönle düşen dua farklıdır. Herkesin ihtiyacı farklıdır. Kimisi sadece bedenin ihtiyaçlarına kilitlendiği için dünyevi ihtiyaçların talibi olur.
O ona onu verince, o oyuncağı verince tatmin olur. Kimi aklın ihtiyaçları vardır, karışmıştır, yol bulmak istiyordur. Akla hidayet ister. O da bir ihtiyaçtır. Kimi duyguları alabora olmuştur, hedeflerini doğru tayin edememiştir, yaratılışına anlam verememiştir. Kalbin ihtiyaçlar içerisinde adeta kıvranmaktadır. İç dünyası bunalım içindedir. Onun ihtiyaçları farklıdır. Her seviye, her ilmi seviye, her hali seviye, hal seviyesi farklı ihtiyaçlar doğurur. Sabahın ihtiyacı ayrıdır, akşamın ihtiyacı ayrıdır. Gençliğin ihtiyacı ayrıdır, ihtiyarlığın ihtiyacı ayrıdır. Hastanın ihtiyacı ayrıdır, fakirin ihtiyacı ayrıdır. Dolayısıyla elbette her gönlün ihtiyacına karşılık verebilecek hazine genişliğine sahip olan ancak Yüce Mevla'dır. Onun için ona sahip olan neden mahrum olmuştur denilmiştir. Ona sahip olan neden mahrum olmuştur? Onu kaybeden neyi bulmuştur der alimlerimiz, ariflerimiz. İşte Hazreti Hüdâyî de her şeyin sahibine, yani Rabbimize, her şeyin hazinesi kendi katında olana, onun kapısına başvuruyor. Hem de onun keremine sığınarak, senden kerem, senden ata diyerek. Bu şiirin hatırlarsanız bir iki kıtasını daha önce okumuş, üzerinde konuşmuştuk. Bugün de inşallah üçüncü kıtasından başlayalım. Diyor ki Hazret, nefse bizi ısmarlama, çiğnetme dert ile gama. İrgür sana yolda koma. Ya Rabbenâ, Ya Rabbenâ, senden kerem, senden ata. Yani diyor ki, Ya Rabbi, bizi nefsin eline bırakma. Daha doğrusu bizi bize bırakma. Bu biliyorsunuz aynı zamanda bir hadisin muhtevasıdır, manasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir duada şöyle buyrulur. Ya Hayyu ya Kayyum, bi rahmetike estağîz, aslih li şe'ni külleh ve la tekilni ila nefsi tarfatayn. Ey Hay, yani daimi diri ve her şeyin kendisiyle ayakta durduğu kayyum olan Allah'ım. Efendimiz böyle başlıyor duaya. Ya Hayyu ya Kayyum. Bazı alimlere göre ismi azam Ya Hayyu ya Kayyum'dur. Yani birisi bir dua etmek istiyorsa Ya Hayyu Ya Kayyum diye dua etsin der alimler. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da efendim başlangıcı böyle. Ya Hayyu Ya Kayyum. Bi rahmetike estağîz. Ne demek? Allah'ım ancak senin rahmetine sığınarak ondan istiyorum. Bi rahmetike estağîz. Aslih li şe'ni külle. Allah'ım benim halimi, durumumu, içinde bulunduğum halimi Allah'ım ıslah ediver. Her türlü bozukluğumu gideriver demek aslında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne bozukluk olacak ki, değil mi? Ama demek ki onun gönül dünyasında, Resulü Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın gönül dünyasında nasıl bir kemal arzusu, nasıl bir güzel kulluk arzusu var ki aslih li şe'ni külleh. Allah'ım benim diyor kırık dökük hallerimi tabiri caizse, tam da aslında aslih li şe'niyi tercüme etmek istesek böyle demek uygun olur. Allah'ım benim kırık dökük hallerimi, eksik gedik yönlerimi sen gideriver, tamamlayıver. Kim söylüyor bunu? Alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Aslih li şe'ni külle. Devamı ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar da nefsime bırakma. Yani kendime bırakma. Yani beni benimle bırakma. Sen benim elimden tut Allah'ım diyor. Bütün tarih boyunca gerçekten hakiki alimlerimiz ve ariflerimiz hep bu duayı etmişlerdir. Ya Hayyu ya Kayyum. Bi rahmetike estağîz. Aslih li şe'ni kulleh ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. İşte Hazreti Hüdayi de o duaya telmihen Allah'ım nefse bizi ısmarlama. Yani bizi nefsin eline bırakma diyor. Çünkü ayette innen nefse le emmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Rabbimin rahmeti erişmeyecek olursa bütün nefisler, bu nefis denen özbenliğimiz sürekli kötülüğü emreder durur demek. Onun için işte Efendimiz de bir rahmetike estağîs diyor. Bakınız, bir rah Allah'ım senin diyor rahmetine sığınıyorum. Rahmetine sığınarak istiyorum, ondan istiyorum. Niye istiyor? Adeta benim nefsimin senin razı olmayacağın isteklerine karşı Ya Rabbi sen onu yola getir anlamında. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Nefsi de hocam emmarelik var mıydı ki böyle bir dua? Efendim, peygamberlerin peygamberlik şanına yaraşır, kemaline yaraşır şekilde kim bilir onlardaki hissiyatlar nasıldır? Elbette kendi nefsimize kıyas edemeyiz Allah'ın Resulü'nün nefsini. Ama Habibullah da olsa, Halilullah da olsa Ya Rabbi beni bana bırakma diye niyaz eden bir peygamberin ümmetiyiz. Onun için bizler de muhterem kardeşlerim, nasıl peygamberler, nasıl böyle alimler, arifler nefislerinin şerrinden Allah'a sığındılarsa biz de bu sığınmayı yapmalıyız. Allah'ım bizi bize bırakma ya Rabbi. Elimizden tut Allah'ım. Gözümüze, yani gönlümüze hayırları ilham eyle. Rüştümüzü ilham eyle. Neyi nasıl yapacağımızı biz bilmeyiz Allah'ım. Sen bize akıl verdin. Aklı da doğru çalıştırmayı nasip et demek lazım. İşimizi hep hayırlılarla yapmayı nasip et demek lazım. Çünkü gerçekten çeldiriciler var, ayak kaydırıcılar var, göz kaydırıcılar var, gönül kaydırıcılar var. Var, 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 var. Sağdan, soldan, önden, arkadan insana vesvese verip duran insanın insan ve cin şeytanları var. İçinden üfleyip duran böyle bir nefsi var. Bütün bunların içerisinde sırat-ı müstakim üzere sabit yürüyebilmek, gönlü sağa sola kaydırmadan hak üzere sabit tutabilmek, bir kulun Allah'ın rahmeti olmadan, yardımı olmadan başarabileceği bir husus değildir. İşte onun için ariflerimiz, bakınız ne güzel örneklikler, nefse bizi ısmarlama, çiğnetme dert ile gama. Bu da ayrı bir şey. Bunu belki iki türlü e, anlamak mümkün. Birinci mısrayla bağlayabiliriz bunu. Allah'ım bu şu, şöyle olur o zaman. Eğer bizi bize bırakırsan ne derdimiz biter, ne gamımız biter. Ezilir gideriz onun içinde demek. Hakikaten ezilir gideriz. Ezilir gider. Allah muhafaza buyursun. Bunu mustakil bir mısra olarak da algılamak mümkün. O zaman da Ya Rabbi kaldıramayacağımız dertlerle, belalarla, imtihanlarla bizi imtihan etme Ya Rabbi demek. Değil mi? Çiğnetme dert ile gama. Bazen öyle dertler olur ki e, değil mi? İnletir insanı. İnletir. Derdinizi paylaşacak kimse bulamazsınız. İmdat dilersiniz. Allah muhafaza buyursun. Onun için Cenab-ı Hak onun duasını da bize öğretir ya. La tuhammilna ma la taqate lena bih. Allah'ım bizim takatimizin üstünde bizi hiçbir şeyle Ya Rabbi bizim üzerimize yükleme diye. Yükleme. Evet, Allah Celle Celaluhu bir kuluna kaldıramayacağını mükellef tutmaz, sorumlu tutmaz. O ayrı bir şey. Ama demek ki bazen insanın böyle belini adeta belini kıracak diyelim. Öyle şiddetli iptilalar olabilir ki Allah muhafaza buyursun öyle hallere düşmekten. Cenab-ı Hak cümle ümmeti böylesi sıkıntılardan, hallerden hepimizi muhafaza buyursun. Çiğnetme derd ile gama. Bazen insanın zahiri bir derdi olmaz ama içine öyle bir tasa düşer, öyle bir gam çöker ki insanın içine çatlayacak hale gelir. Değil mi? Gönlüne bir pencere açamaz. İçi dumanla dolu bir eve benzer. Mevlana öyle der. Der ki bazen fakirlik, bazen efendim hastalık, bazen başka iptilalar insanın yüreğini öyle gamlandırır, öyle dumanlandırır ki zehirli duman gibi. Nefesi zor alırsınız. Allah muhafaza. Nefes almakta zorlanırsınız. Der ki kardeşler, öyle bir gönül evine pencere açmak büyük sevaptır der. Bak, dumanlı gönüllere pencere açmak. Pencereyi açıp içindeki dumanı boşaltmak. Onun bazen derdini dinleyivermek. Beraber gözyaşı döküvermek. Değil mi? Beni anlayan bir adam çıktı diyecek derecede onun yanında olabilmek. Yani kardeş, cebimizdekini paylaşalım. Çorbamızı paylaşalım. Neyimiz varsa beraberiz diyebilmek. İşte adamlık bunlar. Ama böyle adam bulmak da elbette kolay değil. Cenab-ı Hak, e, tabii bazen insan böyle adam bulmak dersiniz ama sen öyle bir adam mısın diye kendine sorması lazım, değil mi? E, bazen gama düşünce etrafına bakarsın. Ama etrafın gamlı insanlarla belki olur, doludur diyelim veya gözün rastlar, hissedersin ama sen öyle bir adam olabiliyor musun? Onun gamına ortak olabiliyor musun? Evet, kimseyi yalnız ağlatmamak lazım, öyle söyleyeyim. Ne açar kimse kapım, bağda sabahdan gayrı demiş ya şair, değil mi? Ya şu sabah rüzgarından başka kapımı çalan yok diyen nice insanlar var. Oğlu var belki, kızı var. Ama oğlan hayırsız, kız hayırsız çıkmış. Kimse kapısını çalmıyor adamın. Senin de komşun. E kendi kendine konuşuyorsun ya, hayırsız evlatları var işte bu adamın. Ne geleni var, ne gideni. E o zaman kardeş sen ne güne duruyorsun? Değil mi? Çalsana kapısını. Oğlu olman şart değil. O da Allah'ın bir kulu. Değil mi? Git bir derdini sor. Çorbanın suyunu biraz fazla kat, bir tas çorba götür. Neyin eksilir? Tam aksine adamlığın artar, müminliğin artar. Ahiret terazindeki hasenatın artar. Cenab-ı Hak hepimizin gönüllerine hassas duygular versin. Yalnız kendisi için yaşayanlar küçük adamlardır. Büyük adamlar etraflarıyla beraber yaşamayı bilen adamlardır. Dert paylaşanlardır. Evet.
Nefse bizi ısmarlama, çiğnetme dert ile gama. İrgür sana yolda koma. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Ne demek? İrgür sana yolda koma. Allah'ım bizi şu dünyadayken, yaşıyorken bir yola girdik. Senin razı olacağın bir yol arayışına girdik ve bir yolda yürüdüğümüzü düşünüyoruz. Ama bizi hedefe eriştir ya Rabbi. Zat-ı uluhiyetinin vuslatına vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım rızana ve cemaline erenlerden eyle ya Rabbi demek. İrgür sana yolda koma ne demek? Ya Rabbi böylesi bir yola girdiği halde yolda kalan niceleri var. Doğru yolda giderken eğri yollara sapı veren, keçi yollarına dönüveren niceleri var. Yolda giderken mecali kalmayan, oturup kalan niceleri var. Sen bizi yolda koma. İrgür sana diyor. Yolda koma. Demek ki yolda kalmak o da garipliktir. İbn-i Sebil diye Kur'an'da geçer. İbn-i Sebil yolun çocuğu demek aslında. Yolun oğlu demek. Yolda kalana İbn-i Sebil der Cenab-ı Hak. Ona da zekat verilir der. Bak İbn-i Sebil. Hatta derler ki fakihlerimiz, bu adam memleketinde zengin bile olsa, kâşhaneleri olsa, sarayları olsa, hesapları ne bileyim çuval çuval dolu olsa yolcuya zekat verilir derler. Yolda kalmak garip olmaktır. Evet. Dolayısıyla Hazreti de onu diyor işte. İrgür sana yolda koma. Allah'ım biz diyor senin rızana ermek adına bir yola çıktık. Yolda kalmayalım. Sonuna kadar gidelim. Değil mi? Şu hayat yolculuğunun ne sürprizleri var aziz dostlar. Alim olarak yola çıkıyor, ilim öğrenmek için yola çıkıyor. Ama bir bakıyorsunuz küfrün önde gideni oluyor. Değil mi? Kur'an ilmiyle yola çıkıyor. Peygamber ilmiyle yola çıkıyor. Ne oluyorsa oluyor. Artık nefsinin rüzgarına mı kapılıyor? Başka şeytani rüya şeylere mi kapılıyor? Hevasına mı kapılıyor? Neye kapılıyor bilemezsiniz. İlim aydınlıkken, hidayete götürmesi gerekirken o ilim yoluna gönderdiğiniz kişi, yavrunuz demeyeyim, Allah kimsenin yavrusunu böyle imtihan etmesin. Hiçbirimizi böyle imtihan etmesin. Adam gidiyor, beş yıl okuyor, on yıl okuyor, yirmi yıl okuyor. Kademeleri atlıyor, atlıyor, atlıyor. Yahu varacağı yer ariflikken, varacağı yer Rabbani alimlikken, varacağı yer irşad edici bir kandile dönecekken, azizim zifiri karanlıkla simsiyah adam kesiliyor. İlim yolunda bir adam. Birisi giriyor irfan yoluna.
Tasavvuf yoluna sülûk etmiş. Kendine adam etmeye çalışmış. Bayağı gitmiş, güzel rüyalar görmüş, keşfi kerameti çıkmış diyelim adamın. Sonra ne oluyorsa oluyor, bir hal oluyor. Adam başka bir şeyin peşine düşüyor, zirveden sonra yuvarlanıp zemine çakılıyor. Allah Allah. Görüyor musunuz bu dua ne kadar önemli? İrgür sana yolda koma. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Onun için haliniz ne olursa olsun, ilminiz ne olursa olsun, adamlığınız kaç paralık olursa olsun, tamam mı? Makamınız, itibarınız, şöhretiniz ne olursa olsun, unutmayalım hepimiz şöyle dua edelim. Allah'ım irgür bizi yolda koma. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Yalnız ona güvenmenin, yalnız ona yönelmenin adı budur işte. Hiçbir şeye, şu alemde hiçbir şeye bel bağlanmaz. Ne babana güven, ne hocana güven, tamam mı? Ne ameline güven, ne ilmine güven, ne de haline güven. Yalnız Allah'a dayanıp güven. Birisinin mürşidi ölmüş, ağlıyormuş. Bir başka arif de sormuş, oğlum niye ağlıyorsun? Demiş ki, üstadı kaybettik. Onun için ağlıyoruz. Hakikaten önemli bir kayıp tabii. Oğlum demiş, niye ölecek birini üstad edindin ki demiş. Niye demiş ölecek birini üstad edindin? O da onu irşad ediyor başka türlü. Hani sanki hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince Hazreti Ömer kim demiş Muhammed öldü derse boynunu uçururum demiş ya. Tutmuş Hazreti Ebubekir elinden, gel bakalım Ömer demiş. Ve hutbeye çıkmış. Hazreti demiş ki kim Muhammed'e tapıyorsa sallallahu aleyhi ve sellem bilsin ki Muhammed ölmüştür. Ve ma Muhammedun illa rasul. Kad halet min qablihir rusul. Efe in mâte ev kutile enqalebtum alâ a'qâbikum. Muhammed Allah'ın bir elçisidir. Ondan önce de birçok elçiler geldi geçti. O ölür ya da öldürülürse siz şimdi gerisin geriye ökçelerinizin üzerine gerisin geriye mi döneceksiniz? Ayetini okuyor. Kim de diyor Allah'a tapıyorsa, ona kulluk ediyorsa bilmiş olsun ki huvel hayyu el kayyum olan o Allah'tır. Daimi diri olan ancak odur. Tabi burada insan hani üstadını küçük görmek, mürşidini küçük görmek gibi değil. Bir hakikate dikkat çekme adına çok önemli bir şey. İnsanın teslimiyeti, mutlak teslimiyeti, tevekkülü, dayanağı, ümidi yalnız ve yalnız Allah'a olacak. Evet, Allah bes, baki heves diyecek. Ne demek?
Allah yeter. Hasbünallah ve ni'mel vekil. Onun dışında ne varsa hepsi geçici demek. Yüce Rabbimiz gönüllerimizi Zat-ı uluhiyetinin imanıyla, ikanıyla doldursun. Hakikaten Hazreti Hüdayi'nin şu duası, şu sözleri hepimiz için bir adeta gönül rehberimiz olsun. İrgör sana yolda koma. Yâ Rabbenâ, Yâ Rabbenâ, senden kerem, senden atâ. Peki efendim, bugünlük bu kadar. Hazreti Hüdayi'nin bir dörtlüğünü daha dinlemiş olduk.